İkiniz yan yana oturun bence.
Ok. Chiaro che dobbiamo migliorare da un punto di vista organizzativo, ma con questo spirito possiamo fare una stagione importante.
Tabii ki de e, dün e, söylediğim de gibi e, genç bir takıma karşı ve çok enteresan bir takıma karşı oynadık. E, tabii ki de teknik açıdan da e, iyi bir takıma karşı oynadık ve koşu koşusu olan bir takıma karşı oynadık. E, ve bu maçı e, böyle bitirmekle kazanmış gibi olduk. Çünkü hemen cevap cevap vermeye çalıştık. E, en iyi oynadığımız dönemde gol yedik. E, biraz daha organize olmamız gerekiyor. E, ufak tefek hatalarımızı düzeltip e, daha da iyi olacağız.
Posizioni intermedie, le posizioni dove possiamo avere palleggio ma anche profondità, quindi è solo questione di tempo.
<clears throat> Tabii ki de Pandev, Dzemaili ve Tarık on gün önce bize katıldı. Biraz takımın zamana ihtiyacı var ve e, bunu geçtikten sonra biraz daha iyi pozisyon almamız gerekiyor saha içerisinde. Sadece forvet hattında değil, her yerde. Ama tabii ki de forvet hattında biraz daha iyi pozisyon alabilirsek, bloklar arasında mesela bir boşluk oluşturabilirsek daha rahat olacak bizim için. Ama daha derinliği de görebiliriz. Ama tabii ki de dediğim gibi zamana ihtiyacımız var.
Non ci sarà un modulo per tutto il campionato, ma sarà un modulo che cambieremo partita dopo partita.
Tabii ki de bu, bu akşam için bir taktikti. Ee, böyle karar verdim ben ama e, gol yedik. En iyi yediğimiz, en, en iyi oynadığımız yerde e, gol yedik maalesef. O, ona rağmen ikinci yarıda iyi başlamıştık. Ve Sneijder'le e, Pandev'i her zaman blokların arasına koymuştum ben bu maçta. Onları e, öyle oynatmaya çalıştım. Boşlukları e, bulamadık bloklar arasında. Biraz da zorlandık bu konuda.
La palla deve essere veloce nella costruzione, ma quando sei vicino all'area di rigore devi cercare la porta.
Tabii ki de e, ben böyle bir şey demedim. Ben her zaman e, şut çekmeleri için uyarılarda bulunuyorum. Çünkü bir takım şut çekerse daha mutlu olur maç esnasında. Biz de e, geometrileri daha iyi bulup şut çekmeye gitmemiz gerekiyor sıklıkla.
Non sarebbe corretto né giusto nei confronti degli altri otto.
Tabii ki de e, herkes, e, herkesi çok beğendim ben. Sadece üç kişi ismi vermeyeceğim ben. Çünkü e, üç isim sayarsam geri kalan sekiz oyuncuya saygısızlık e, etmiş oluruz. Ama tabii ki de ben herkesin bu akşamki karakterini, kişiliğini ve e, her zaman cevap arama, aramalarını çok sevdim. Tabii ki de taraftarımızın desteği de bize e, çok iyi geldi. Ama e, ben taraftarımızdan bizim futbolculara özellikle e, isim, yani isim olarak tam çıkarken ısıklı, ıslıkladıklarında çok üzülüyorum bu konuda. Çünkü bizim futbolcular duygusal anlamda kırılganlık yaşayabilirler. O yüzden her zaman desteklerini bizden eksiltmemeleri gerekiyor.
Da stasera inizia la nostra stagione, Perché caratterialmente abbiamo fatto un passo veramente importante.
Bruma ile ilgili e, her zaman dediğim gibi çok enteresan ve geleceği olan bir futbolcu. Onunla ilgili çalışıyoruz ve Bruma'yı her zaman en iyi dakikada e, oyuna sürmek lazım. Çünkü üç gün önce de seyrettiğimiz gibi ilk başta e, sprint yapamıyor, hızlı koşu yapamıyor, e, kaptırıyor kendini. Ama gördüğünüz gibi bugün iyi, iyi e, hızlanmalar yaptı, koşular yaptı. Ve e, diğer soruya gelirsek de taraftarın, tabii ki az önce cevap verdiğim gibi taraftarın bize destek vermesi gerekiyor. Çünkü biz onların desteğiyle güçlüyüz. Ve dediğim gibi futbolculara soyunma odasında e, bu akşam e, sezonu başlattığımı, başlattığımızı söyledim. Çünkü karakter olarak bir e, sınavdan geçtik ve önemli adımlar attık ve e, e, zihinsel olarak da çok güçlendik.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.